İçerisindeyiz ama e, bizim bizden daha iyi, iyi bir takımı karşısında bir mağlubiyet aldığı, aldığımızı söylemek isterim. Böylelikle eleme çerçevesinde eğer bir özetlemek istersek birinci özet, birinci maçta her iki takımın da bir eşit seviyede maçı olduklarını söylediğini, e, Benfica'nın bu maçta ise çok daha iyi e, sahada kendini gösterdiğini birinci e, yarıda, ikinci yarıda Benfica'dan biraz daha iyi oynadığımızı söyleyebilirim. Ve özellikle e, maçı kontrol ettiğimiz alan e, esnalarda on on oyuncuya indiğimizden e, dakikadan itibaren de oyunu kaybettiğimizi söyleyebilirim açıkçası. açıkçası.
Boa noite, José Mourinho. Alexandre Albuquerque, R T P.
R T P gazetesinden de Fenerbahçe ikinci maçın ikinci kısmında Barreiro'nun oynamasını bekliyorduk. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda Pavlidis yerine? Benfica'nın çok daha fazla çözümleri olduğunu söylemiştim ve bunu da o yüzden de tahminlerde yürütmek kolay olmayacaktı ve bu, bu çerçevede çalıştığımızda e, olasılıklar üzerine de, de, odaklandığımızda Barreiro'nun bir e, olasılık olduğunu e, ifade etmek isterim. E, birinci maçın birinci yarısında özellikle tecrübeyle, e, biraz da ürkeklikle, biraz da e, doğru bir e, terim e, bulmak niyetindeyim, e, saldırganlık <laughs> göstermek istemeden. E, söyleyebilirim ki kendinin yaşam alanının veya oyun alanının ortamında olmadığını söyleyebilirim. Dünkü e, çalışmalarımız çerçevesinde biraz daha kendisini e, e, ekip ekibimizi bir nevi e, başka yönlere çekmeye çalıştım ama sonuçta Benfica, böyle Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir Benfica'nın e, gösterdiği, sergilediği bir futbola e, ve pozisyon aldığı pozisyonları sonuçta e, doğru kararlar neticesinde de maçı kazandığını söylemekteyiz. Özellikle birinci maçın birinci yarısında zor alanlarımızda birbirimizi kendimizi kaybetmiş halde olduğunu söylemekteyiz ve böylelikle e, bir yandan da aslında iyi oldu. İkinci maçın ikinci yarısında hızlı girerek ama e, tam böyle e, en iyi zirveye doğruya doğru çıkmaya başladığımızda Talisca'nın da maçtan çıkılması da böylelikle E, aynı zamanda diğer yandan Nelsson'un da sakatlanarak çıkmış olmasında e, veyahut da Talisca'nın kırmızı kartla oyun dışında olmasıyla bu iki unsuru bir mağlubiyetin e, gerekçesi olarak da sunmak istemiyorum. Sonuçta e, her iki arasındaki e, her iki arasındaki e, iki maçtaki e, sonuca baktığımızda açıkçası bir, bir gol ile fark yaratılmış bulunmakta. Evet, Benfica tarafında gerek Benfica'nın maç topa sahip olduğu, topu kontrol ettiği dönemlerde baktığımızda özellikle e, kolektif olarak da e, teknik direktör olarak e, nasıl gözlemliyorsunuz bu hususta? Tabii ki de teknik direktör olarak ve e, kulübeden baktığımızda bunun e, görmek, sezmek çok da kolay değil. Özellikle ma- maç arasında, e, devre arasında bunu konuşarak da e, farklı farklı unsurlar da var. Tabii duran toplarda da e, olan e, hususlar da yer almakta. Bunları bir nevi e, devre arasında değindik üzerine. Ee, özellikle maçların başlamadığından önce, başlamasından önce işte grup Şampiyonlar Ligi olsun veyahut da Avrupa veya Konferans Ligi olsun, e, her halükarda özellikle blokajların e, izin verilip verilmediği hususu da aslında bir karar verilmesi, verilmesi gerekmekte. E, bir nevi defansa çekilen e, ekipte e, bir nevi e, bloke etti, e, tuttu gibi hususlar ve böylelikle e, penaltıya kadar giden e, sonuçlar doğurabilmekte. Tabii ki de atakta olan takımın da avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Ve e, tabii ki ben şahsen e, kaybettiğim zaman e, çok üzülmekteyim. Ama e, eğer kaybediyorsam da benden, benim ekibimden güçlü bir takıma kaybettiğimde e, en azından e, onun tercih unsuru. Evet, Nuno e, Lig, Şampiyonlar Ligi'ne gidememesi e, Jose Mourinho'nun e, çalışmaları çerçevesinde nasıl bir nasıl bir etkisi olacak? E, açıkçası daha enteresan bir bir maç bekliyordum. E, Seyircilere, seyircilerin daha beklediği, e, daha enterese olan e, soruları bekliyordum açıkçası. Fenerbahçe'nin şamp e, zaten senelerdir Fenerbahçe şampiyon olamamakta ve e, böylelikle öncelikle şampiyona maçımız var. Tabii ki de Avrupa Avrupa Ligi çerçevesinde, Avrupa Ligleri çerçevesinde bu hazır bulunmamızın da önem taşımakta. Avrupa Ligi'nde e, iyi bir e, seyir ama e, çizgimiz oldu. Glasgow'da penaltılarda yenildik. E, neredeyse yarım yarı finallere kadar çıkmaya e, yani çeyrek finalde kaldık, öyle diyelim. Bu senede e, Avrupa Ligi'nde de e, iyi ekipler bulunmakta. Tabii ki de biz de e, yolumuza o, o yönde devam devam ediyor olacağız ki onların arasında da Porto takımı var, güçlü bir takım. Evet, Jose Mourinho'ya son soru. Dün dediğinize göre elin, Benfica'nın elinde çok daha fazla seçenekler vardı. Adam oyuncular bulunmaktaydı. Buna ile, ile karşılaştırdığımızda birinci maçla Aktürkoğlu'nun da maçta girilmesi ve e, maça ilk on birde başlaması da fark yarattı mı sizce? E, maçtan önce flash interview'da da burada da yine Aktürkoğlu'na sor, sorular sordu. Sonuçta o Benfica'nın bir oyuncusu, e, prof, mesleki olarak bir profesyonel olarak e, Benfica için oynayan ve kendi işini ifa eden bir e, futbolcu. İyi bir e, futbolcu, güzel bir gol attı. Ekibine de yardımcı oldu, destek oldu. Böylelikle e, Benfica geçmiş bulunmakta. Ama diğer husus neydi? E, Benfica'nın da çok daha fazla seçenekleri olmasını sormuştum. Evet, daha potansiyeli, tecrübesi ve fiziki gücünün de yüksek olduğunu gördük. Ve e, özel Barrenechea veya Rios gibi futbolcuların e, bizim elimizdeki, bizim Fred gibi futbolcularımıza karşılaştırdığımız zaman fiziki güç e, çerçevesinde çok daha e, yüksek seviyede olduğunu e, göreceksiniz. Ama bunların e, haricinde seçeneklerin dışında iyi kararlar almak ve e, ürkmemek, daha doğrusu karar almaktan ürkmemek e, de önemli olmakta. E, aldığım kararlar e, çok da popüler olmamakla beraber ama e, tabii ki de dünyada birçok e, ve Portekiz'de de olan çok sayıda teknik direktörler çerçevesinde e, kendi Benfica'nın E, Benfica'nın bir teknik direktörü Bruno Lage'da e, ildiği, ilgili kararları da almış, e, doğru kararlar almış ve böylelikle Fenerbahçe'nin evinde oynadığı maçta oldu veyahut da burada da hak ettiklerinde e, kanaatinde olan bir kişi olarak da söylemekteyim ve e, on bire on birlik bir maç e, çerçevesinde biraz daha ürkek oldukları çerçevesinde e, olduklarını da söyleyebiliriz. Özellikle tabii ki teknik direktör olarak bazı pozitif unsurlara da e, bakmamız lazım mağlubiyet olmasına rağmen ve e, illaki en azından kendi elimizden gelen yaptık, iyi yaptıklarımız, başarılarımızı da söylememizde.